Arkadaşlar bizim de okulda bakın babası seviyor.
Evet, bu köpekler ne kadar tatlıymış.
Ama oturuyor.
Evet, oturuyorlar.
Bunlar da seviyor.
Evet, sen hangisini daha çok sevdin?
Bizim çok güzel.
Hangi köpeği daha çok sevdin sen?
Bu da babası. Ay. Ne?
Bu yavruymuş, gördün mü?
Aa, oturmuş.
Evet.
Oturmamış. Yani gidiyor dedi mi?
Hmm. Bunların hepsinin annesi bu mu yoksa?
Bak seviyor.
Annesi bu bence.
Bak burada seviyor. Ki var?
Evet.
Burada çok ay seviyor köpek var.
Hı hı.
Aa, gidiyor.
O gitti. Niye gitti acaba? Niye korktu bizden?
Aa, değil değil.
Geliyor mu geri?
Hı hı.
Hmm.
Aa.
Bunlara biz yemek getirelim mi?
Bak taş bir tane.
Evet.
Ha, çok büyük taş.
Cihangir, biz bunlara yemek getirelim mi?
Hı?
Bunlar acıktı mı acaba?
Hı, acıktı.
Evet.
Bunlar fırlatayım mı?
Tamam.
Bunlar fırlatayım mı?
Gel sen iç.
Bunlar fırlatayım mi anne?
Evet.
Bunlar fırlatayım mı? Fırlatayım mı?
Gel buradan bir suya bakalım gel.
Bakın. Bakın bir.
Bakalım hadi göster parmağınla.
Bakın.
Ne var orada? Su mu var? Baraj mı varmış?
Bakalım.
Hmm. Görüyor musun barajı?
Evet. Bakın.
Ne güzel gözüküyor değil mi?
Burada çok hava çok güzel.
Hava güzel mi bugün?
Hı. Pepee. Bakın. Bunun oturuyor, iki oturuyor.
Evet, köpekler de varmış.
Dedi mi? Bir yerlerden dedi.
Evet. Arkadaşların gördü.
Bakın burada dönüş var.
Evet. Su var burada. Ne güzel suymuş bu ya. Köpeklerden vedalaşalım mı? Gidelim mi? Gel bakalım köpeklerin yanına gidelim.
Bakın. Burada çok bebek var.
Hı. Köpekler biz gidiyoruz de size yemek getireceğiz de hadi bakalım.
Size yemek getireceğiz arkadaşlar.
Tamam.
Hadi görüşürüz.